Antik Yunan felsefesinin en etkili filozofları arasında yer alan ve Batı kültürü üzerinde muazzam bir etki bırakarak akademik felsefenin kurucusu kabul edilen Platon, metafizik, etik, politika ve yaşam hakkındaki öğretileriyle dünyayı değiştirmeyi başarmış çok az insandan birisidir. Dünya tarihinin en önemli filozoflarından biri olan Platon, M.Ö. 428'de Yunanistan'ın Atina kentinde aristokrat bir ailede dünyaya geldi. Asıl adı Aristokles olan filozof, geniş fiziği ve geniş omuzları nedeniyle daha sonra geniş anlamına gelen Platon olarak anılmaya başlandı. Varlıklı olmasından sebeple müzik, matematik, sanat, şiir, felsefe, gramer ve jimnastik alanlarında muazzam bir eğitim hayatı oldu. Heraklitos'un öğrencisi olan Efesli filozof Kratilus'tan edebiyat, retorik ve etik alanlarında eğitim aldı. Edebiyatta, sanatta ve hatta güreşte akademik olarak başarılı olan Platon, olimpiyat oyunlarına bile katılmıştı. 20'li yaşlarının ortalarına kadar Atina, Sparta ile Peloponnes Savaşı olarak bilinen uzun ve feci bir askeri çatışmanın içindeydi. Platon'un babası Ariston, savaştan etkilenen halkın yaşamlarını iyileştirmeye çalışıyordu. Bundan dolayı oğlunun da okuldan sonra politikacı olmasını istiyordu. Ancak Platon'un gelecek için başka planları vardı. O, şiirler ve dramalar yaratmak için denemeler kaleme alıyordu. Genç Platon yazdığı tragedyanın sunumunu yakındaki bir tiyatroya götürmeye karar verdi. Evine döndüğü sırada genç adam hayatının sonuna kadar unutamayacağı olan yeni bir hikayenin başlangıcına tanık oldu. Bu, etrafındaki insanlarla sohbet eden yaşlı ama bilge bir adama rastlamasıydı. Bu kişi Sokrates'ten başkası değildi. Platon bu adamla karşılaştıktan sonra onun izini takip etmeye karar verdi. Çünkü filozof onu zamanın en adil insanı olarak görüyordu. Platon'un Sokrates'i takip etmesi arkasında herhangi bir yazı bırakmamış olmasına rağmen Sokrates'in felsefe üzerinde büyük bir etki bırakmasını sağladı. Cicero'nun deyimiyle felsefeyi gökten yere indiren Sokrates olmuştu. Sokrates öncesi filozoflar çoğunlukla kozmoloji ve ontoloji ile ilgiliyken Sokrates'in ilgisi neredeyse tamamen ahlaki ve siyasi konulardı. Bu Platon'un da aynı yolu izlemesini sağladı ve gelecekte yazacağı siyasi teorilerine Sokrates sayesinde adım atmış oldu. Fakat ikili arasındaki ilişki 5 yıldan uzun sürmeyecekti. Çünkü Sokrates gençleri yoldan çıkarıp yozlaştırdığı gerekçesiyle yargılandı ve ölüme mahkum edildi. Sokrates'in ölümü genç Platon'u derinden yaraladı ve inzivaya çekilmesine neden oldu. Daha sonra filozof Mısır'a gitmek üzere Atina'dan ayrıldı ve tekrar geri dönmeden önce İtalya ve Sicilya'yı gezdi.
Bu uzun yolculuklar onu pek çok farklı kültürle tanıştırdı. Çeşitli felsefi gelenekleri öğrenen Platon, matematik ve astronomi bilgisini derinleştirdi. Atina'ya döndüğünde kimileri için dünyadaki ilk üniversite olarak kabul edilen akademiyi kurdu. Burası entelektüel arayışlar için bir merkez haline gelerek kısa sürede Batı tarihinin en değerli kurumları arasına girdi. Platon'un yarattığı tartışma ortamı öğrencilerle etkileşime girerek felsefe tutkusunu derinleştiriyordu. Öğretileri etik, metafizik, epistemoloji ve siyaset felsefesi gibi çeşitli alanları kapsıyor, yazılarını da bu akademi içerisinde kaleme alıyordu. Platon'un hayatı boyunca 36 kitap ve 13 mektup yazdığı düşünülmektedir. Bunlar arasındaki en önemli eserler Devlet, Yasalar, Şölen, Gorgias, Phaidon, Kriton, Phaedrus, Timaos, Kratilus ve Sokrates'in savunmasıdır. Platon akademisinde birçok seçkin öğrenci yetiştirdi. Öğrencilerinden bazıları daha sonra Yunan şehir devletlerinde lider, akıl hocası ve anayasa danışmanı oldu. Hiç şüphesiz ki en önemlisi felsefesiyle birçok düşünürü etkileyen Aristoteles'ti. Platon'un yaşadığı dönemde Atina, askeri ve emperyal hırslarından uzaklaşarak Yunanistan'ın entelektüel bir merkez haline gelmesini sağladı. Çünkü onun akademisi sayesinde kurulan diğer okullar Batı tarihinin şekillenmesinde öncü oldu. Platon'un Sokrates'le ilişkisinde göze çarpan en önemli detay onun yaşlı adama duyduğu hayranlıktır. Bundan dolayı Platon'un felsefi gelişimindeki etkisi çok büyüktür. Platon, Sokrates'le tanışmadan önce onun geleneksel olmayan öğretim yöntemlerinin, derin bilgeliğinin ve herkesi etkileyen karizmasının büyüsüne hemen kapılmıştı. Sokrates, sorgulama yoluyla gerçeği arama ve geleneksel görüşleri sarsma konusunda amansız biriydi. Sorgulanmayan bir yaşamın yaşam olmadığını savunan filozof, ahlak felsefesinin kurucusu olarak kabul edilmektedir. Sokrates'in en önemli öğretilerinden biri, erdemin bilgiye dayandığıdır. Sokrates'e göre insan ancak doğruyu ve iyiyi bilirse erdemli olabilir. Platon bu düşünceyi daha da ileriye götürerek bilgi ve erdem arasındaki ilişkiyi idealar kuramı ile açıklamaya çalıştı. Sokrates'in sorgulama yöntemi Platon'un idealar kuramını geliştirmesine ilham vermiştir. Sokrates, duyularla algılanan dünyanın yanıltıcı olabileceğini savunarak insanın gerçek bilgiye ulaşmak için soyut düşünceye başvurması gerektiğini öne sürmüştü. Platon ise bu düşünceyi evrensel ve değişmez ideaların var olduğu bir dünya görüşüne dönüştürdü. Sokrates'in ölümüne yaklaşımı Platon üzerinde derin bir iz bırakmıştır. Sokrates, ölümden korkmadığını ve ruhun ölümsüz olduğuna inandığını savunuyordu. Platon bu düşünceleri eserlerinde sıkça işlemiş ve ruhun ölümsüzlüğü ve ahiret inancı gibi konularda Sokrates'in izinden gitmiştir. Sonuç olarak Platon'un felsefesi genel olarak Sokrates'in etkisi altında şekillenmişti.
Platon hocasının düşüncelerini almış, onları kendi felsefi sistemi içinde geliştirerek Batı düşüncesinde kalıcı hale getirdi. Felsefenin ilk dönemlerinde filozoflar evrenin temelinde yatan maddi bir öğe arayışına girdiler. Thales'ten Anaximenes'e, Herakleitos'tan Anaximandros'a kadar birçok filozof evrendeki her şeyin bir ana maddeyle meydana geldiğini düşündü. Esasında bu düşünceler maddi dünyanın ardındaki gerçekliği keşfetme arzusundan kaynaklanıyordu. Ancak her şeyin tek bir maddeden oluştuğunu savunmak yeterli bir açıklama gibi görünse de bilginin doğruluğu ne derece mümkündü? İşte burada sofistler devreye girdi. Onlar bilginin kesinliğine karşı şüpheci bir tavır sergilediler. Özellikle Protagoras'ın insan her şeyin ölçüsüdür sözü hakikatin göreceli olduğunu savunuyordu. Yani bilgi kişiden kişiye değişebilirdi. Sofistler evrensel bir gerçeğin veya bilginin olmadığını iddia ederek insanın yalnızca kendi algılarıyla hareket edebileceğini öne sürdü. Bu yaklaşım bilginin öznel olabileceği düşüncesini daha da güçlendirdi. Sofistlerin bu şüpheci tavrı kesin bilgi arayışında olan filozofları derin bir sorgulamaya yöneltti. Sokrates, sofistlerden farklı bir yol izledi. Ona göre bilgi öznel algılarla sınırlı değildi. Hakikate ulaşmanın yolu sürekli sorgulamak ve düşünmekle mümkündü. Bundan dolayı Sokrates, sofistlerin göreceli hakikat anlayışına karşı çıkarak evrensel doğruya ulaşmanın mümkün olduğunu savundu. Bunun için yapılması gereken tek şey insanın ne bildiğini bilmesi gerektiğiydi. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir sözü buradan doğmuştu. Çünkü ona göre kişi gerçek bilgiye ancak kendi cehaletini kabul ederek ulaşabilecekti. Sokrates'in bu görüşünden etkilenen Platon, bilgi edinme sürecini bir adım daha ileriye götürdü. O, epistemeyi doksadan ayırdı. Duyularımızla algıladığımız dünya yalnızca bir inanç dünyasıydı. Zira her şey sürekli değişim halindeydi. Bu nedenle duyusal algılardan elde edilen bilgi hiçbir zaman kesin olamazdı. Gerçek bilgiye ancak akıl yoluyla, değişmeyen ve evrensel olan idealar dünyasına ulaşılarak varılabilirdi. Platon'a göre duyularla algıladığımız dünya gerçekliğin tam ve doğru bir yansıması değildir. Bu dünya sürekli bir değişim içinde olan ve mükemmel olmayan nesnelerden oluşur. Bu nedenle gerçek bilgiye ulaşmak için değişmeyen ve bozulmayan duyusal dünyanın ötesine geçip mükemmel formların yani ideaların dünyasına erişmemiz gerekir. Bu idealar tüm duyusal nesnelerin arkasında yatan soyut ve mükemmel örneklerdir. Örneğin kusursuz bir çember çizmek çok zordur. Bu yüzden bir kağıda çizeceğimiz herhangi bir çember mükemmel bir çember idealinin kusurlu bir kopyasıdır.
Mükemmel çember zihnimizin içinde canlandırdığımız, hiçbir şekilde bozulmayan tam yuvarlak bir şekilden ibarettir. Bundan dolayı çizdiğimiz her çember bu mükemmellikten uzaklaşmaktadır. Böylece Platon'a göre gerçek bilgi duyularımızla değil aklımızla elde edilir. İdeaları anlamak dünyayı daha derinlemesine kavramamızı sağlar. Çünkü her şeyin en temel ve mükemmel hali idealar dünyasında bulunur. Platon, idealar kuramını eserlerinde özellikle diyaloglar aracılığıyla anlatır. Bu diyaloglarda yer alan Sokrates karakteri genellikle bu sistemi savunur ve ayrıntılı olarak açıklar. Kuramın en önemli detayları Devlet, Phaidon, Parmenides ve Sempozyum kitaplarında bulunur. Örneğin Platon, Devlet kitabında idealar dünyasını mağara alegorisi aracılığıyla sembolik bir şekilde anlatmıştır. Mağara alegorisi filozofun en bilinen felsefi teorilerinde başı çeker. Hayatınız boyunca karanlık bir mağaranın içinde tutsak kaldığınızı hayal edin. Elleriniz ve ayaklarınız zincirlenmiş halde başınızı sağa ya da sola döndüremeyecek şekilde kıpırdayamadan duruyorsunuz. Hemen arkanızda gürül gürül yanan kocaman bir ateş var. Ateşle sizin aranızdaysa sizi oraya tutsak edenlerin sürekli gidip geldiği bir yol var. Böyle bir durumdayken senin ve yanındaki diğer tutsakların gördüğü tek şey o yol üzerinde yürüyen insanların ellerinde tuttukları nesnelerin gölgelerinden başka bir şey olmayacaktır. Fakat bir şey oluyor ve bir anda zincirlerinizden kurtuluyorsunuz. Mağara içinde serbest bir şekilde dolaşırken ateş gözlerinizi kamaştırıyor ve bir süre ona alışmaya çalışıyorsunuz. Fark ediyorsunuz ki duvarlara yansıyan ve sizin de yıllar boyunca gerçek sandığınız gölgeler aslında bu ateşin bir oyunuymuş. Sonra bir bakıyorsunuz ki mağaranın bir çıkışı var. Dışarıya adım attığınızda ağaçlar, böcekler, temiz bir hava ve gökyüzünde her yeri ışıl ışıl aydınlatan parlak bir güneş olduğunu görüyorsunuz. Gerçekliğin bu olduğunu artık tamamen ikna oldunuz ama güneş de gözlerinizi epey yakmış durumda. Hemen karanlıktan mağaraya geri dönüyor ve tutsak olan diğer insanlara bunu anlatmak istiyorsunuz. Fakat o tutsaklar sizin gördüğünüz gerçekliğe tanık olmadıkları için size inanmıyorlar. Hatta gözleriniz yandığı ve karanlıkta sendelediğiniz için dışarının daha kötü olduğuna kanaat getiriyorlar ve biraz daha ileriye gidip canınıza kastediyorlar. Bu alegorinin felsefe tarihinde önemli bir yer tutmasının sebebi insanın bilgi edinme süreçlerine ve gerçeklik kavrayışına cevap arıyor olmasıdır. Platon bu alegoriyle bize duyularımızın bizi yanıltabileceğini ve gerçekliğin daha derin bir anlamı olabileceğini gösterir. Metaforda yer alan gölgeler asıl gerçekliğin sadece bir yansımasıdır. Mağara, duyularımızla algıladığımız dünya, yani bizim hali hazırda tecrübe ettiğimiz dünyadır.
Mağaranın dışı idealar dünyası iken zincirler bilgisizliğimizi ve ön yargılarımızı simgelemektedir. Sonuç olarak mağara alegorisi insanların duysal dünya ile gerçek bilgi arasındaki farkı anlamalarını sağlayan bir metafordur. Mağara içinde zincire vurulmuş insanlar sadece gölgeleri görebilirler ve bu gölgeler gerçek dünyanın yalnızca bir yansımasıdır. Bu yüzden hepimiz gerçek bilgiye ulaşmak için mağaradan çıkmalı ve idealar dünyasını keşfetmeliyiz. Sokrates idam edilmeden önce dostlarının onu kaçırma tekliflerini ısrarla reddetmişti. Çünkü filozof idealar dünyasına inanıyordu ve bu dünyada ruhlar ölümsüzdü. Platon, Phaidon adlı eserinde böyle yazıyordu. İdealar dünyasını insanların yaşamlarını sürdüreceği, hakikatin hüküm sürmekte olduğu bir yer olarak hayal ediyordu. Platon'a göre ruh bedenin bir parçası değildi. Ondan tamamen ayrı ve bağımsız bir varlıktı. Ruh, maddi bedenden farklı olarak ölümsüzdür ve bedenden önce de var olmuştur, sonra da var olmaya devam edecektir. Bu konuda Platon'un temel argümanlarından biri karşıtların argümanıdır. Ona göre her şey karşıtıyla var olur. Örneğin sıcak soğuktan, aydınlık karanlıktan çıkar. Aynı şekilde yaşam da ölümden gelir ve ölüm yaşamdan doğar. Eğer ölüm varsa onun karşıtı olan yaşamın da bir kaynağı olmalıdır. Ruhun ölümsüz olması bu sürekli döngünün bir parçasıdır. Ruh bedenden ayrıldığında yok olmaz. Başka bir hayata ya da varoluş biçimine geçer. Platon'a göre insan ruhu üçe ayrılır. Akıl, irade ve iştah. Akıl, bilgelik ve bilgi ile ilgiliyken irade cesaretle, iştah ise bedensel arzularla ilgilidir. Adalet bu üç bölümün birbirine dengeli bir şekilde hükmetmesiyle ortaya çıkar. Akıl, ruhun en üst parçası olarak insanı yönetmeli ve doğru kararları vermelidir. İrade, aklın kararlarına göre hareket etmeli, iştah ise bunların hepsine itaat etmelidir. Yani adalet, ruhun parçalarının birbirlerine uygun bir biçimde hizmet etmesi ve aklın rehberliğinde yaşanmasıdır. Toplumsal düzeyde adalet, bireysel adaletin bir yansımasıdır. Platon'a göre ideal bir devlette 3 sınıf vardır. Filozof kral, asker ve üretici. Tıpkı ruhun bölümleri gibi bu üç sınıfta birbiriyle uyum içinde olmalıdır. Filozof kral, bilgelik ve adaletle devleti yönetmeli, askerler cesaretle devleti savunmalı, üreticiler ise devlete gerekli ekonomik ve fiziksel destek sağlamalıdır.
Her sınıf kendi görevini en iyi şekilde yerine getirirse toplumda adalet ortaya çıkacaktır. Yani adalet her bireyin ve her sınıfın kendine en uygun işi yapması ve diğerlerinin işine karışmamasıyla sağlanır. Platon'un adalet anlayışı bu işlevsel dengeyi vurgular. Ona göre adalet sadece yasaların uygulanması ya da güç kullanılması ile ilgili değildir. Daha derin bir anlamda her şeyin doğal düzenine uygun bir şekilde işlemesi demektir. Platon'un idealar kuramında yer alan iyi ideası, zaman ve mekanın dışında var olan mükemmel, ebedi ve değişmez kavramlar olarak tanımlanırken, iyinin formu gizemli olan en yüksek formdur ve diğer tüm formların kaynağıdır. İyi, bütün varlıkların ve bilginin kaynağıdır. Platon'a göre Tanrı bu en yüksek ideaya karşılık gelir. Tanrı, mutlak hakikatin ve iyiliğin temsili olan en yüce varlıktır. Platon'un tanrısı Demiurgos'tur. Demiurgos bir yaratandır. Ancak modern anlamdaki bir tanrıdan ziyade daha çok evrene düzen getiren bir zanaatkar gibidir. Bu varlık idealar dünyasındaki mükemmel formlara bakarak bu formların maddi dünyadaki yansımalarını yaratır. Demiurgos evreni kaostan düzene sokar ve bu süreçte idealar dünyasındaki mükemmel formları kılavuz alır. Ancak Demiurgos idealar dünyasını yaratmamıştır. O sadece bu mükemmel formlara uygun şekilde maddi dünyayı düzenleyen bir varlıktır. O maddi dünyadaki varlıkları yaratırken iyi ideasını rehber alır. Bu nedenle evrendeki her şey bir amaç doğrultusunda var olur ve bu amaç iyiye hizmet etmektedir. Yani Demiurgos maddi dünyanın yaratıcısıdır ama bu yaratım süreci yine kusursuz ideaların birer yansımasıdır. Platon'un tanrı anlayışı metafizik dünyayı maddi dünyadan ayırır ve tanrıyı hem bu düzenin kaynağı hem de düzenleyicisi olarak görür. İyi ideası mutlak hakikatin ve iyiliğin temsilcisi iken Demiurgos bu hakikati maddi dünyada şekillendiren güçtür. Bu sistem evrendeki her şeyin bir amaca uygun olarak var olduğunu ve bu amacın da iyiye hizmet etmek olduğunu gösterir. Platon hayatının son yıllarını akademide geçirdi. Bu yıllarda felsefesinin en olgun dönemini yaşarken bir yandan da Aristoteles gibi büyük filozofları yetiştiriyordu. Yaşamının bu döneminde özellikle insan ruhu, adalet, devlet düzeni ve varlık anlayışı üzerine yoğunlaşmıştı ama güçten de düşmüştü. Efsanelere göre filozof akademide ders verirken tamamen doğal nedenlerden dolayı hayatını kaybetmişti. Ama ölümünden sonra bile kurduğu akademi yüzlerce yıl boyunca varlığını sürdürmeye devam etti.
Dünya belki bir beden kaybetmişti ama eserleriyle binlerce yıl boyunca okunmaya devam edecek bir insanı da bünyesinde barındırmıştı. O, ruhun ölümsüzlüğü konusunda yanılgıya düşmemişti. Çünkü filozofun ruhu felsefe dünyasında yaşamaya devam ederken düşünceleri de insanlığı aydınlatmaya devam ediyor.